Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Burada iki tane eğlenen bir harfler görüyoruz. Harfler Köyü sakinleri birçok oyunlar oynadılar. Maceralarla birlikte bizlere kendilerini tanıttılar. Ayrıca çok başarılıydı bence. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz Diyanet Çocuk ve Harfler Köyü çalışanlarına, ekibine. Burada iki tane harf görmekteyiz. Birisi kalın, birisi ince. Kalın harf hangisi? Kaf harfi, öyle değil mi? Kaf harfi kalın bir harftir. Kalın harfin üzerinde ne görüyoruz? Bir tane hareke. Bu da ötre hareketidir. Kur'an-ı Kerim'de üç tane hareke vardır. Üstün, esre ve ötre. Burada ötreyi görüyoruz. Ötre kalın harfi U sesi, ince harfi ise Ü sesi olarak okutur. Kaf burada bir heyecanlı, öyle değil mi? Ku olarak okunuyor burada ya da gu seslenebilirsiniz. Ama hangi harfe bağlanıyor ama ne ile bağlanıyor? Elbette cezim. Burada bize cezimi işlemişler. Kur'an-ı Kerim'in işaretlerindendir. Cezim iki harfi birbirine bağlar. Bağladığı harfin yalnızca sesini verir. Burada hangi harfe bağlanmış? İnce bir harfe. Lam harfine bağlanmış. O yüzden nasıl okuyoruz birlikte? Gul diye okunur. Çok güzel yapmışlar. Bunun cezimi baloncuk halinde bizlere sunmuşlar. Ben çok beğendim. Morla lam harfini boyuyorum. Birkaç tane yapışkan buldum arkadaşlar. Onları da burada yapıştırmak istedim. Sizlerin beğenisine sunmak istedim. Bir iki tane de süsleme yapalım. Harfler Köyü sakinlerine. Yavaş yavaş bitimine geldiler sanırım. Çok güzeldi. Ben tekrar izleyip ve içerisinden birkaç tane daha böyle beğendiklerimizi sizinle çizip paylaşmak isterim. Hem bilgimizi yenileriz hem arkadaşlarımıza önermek istediğimizde çok güzel bir çizgi film, çok güzel bir çizgi dizi olduğunu söyleriz. Hep birlikte hem eğleniriz hem de öğreniriz. Ne dersiniz arkadaşlar? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup destek olduğunuz için de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri Allah için çok seviyorum. Kur'an-ı Kerim öğrenmeye devam. Okumaya devam. Okudukça bildikçe çok güçlü oluruz çünkü. Allah'a emanet olun.